Şimdi bu da bizim tohumlarımız. Elimizde kaldı. Ben ne kadar da olsa 15-20 ton ektim. Ha, 30 tonu da çöpe dökeceğim şimdi. Tarım İl Müdürümüz demiştir patates ekmesinler diye. Bu kadar tohum da depoda da var. Dökülecek bir sürü tohumumuz var. Tarım İl Müdürümüz gelsin. Benim zararımı görsün. Patatesi dökmeyeceğim. Özellikle onun gelmesini bekliyorum. Bakalım nereye gelir. Benim bu zararımı da kendi karşılaması lazım. Ardahan patates bölgesi, ham topraklar. Ama kimse dese bir gün benim tarlama gelip bir tarım il müdüründen bir personel bakıp gelip bakmadı. Yani burada patates ekilmiş mi ekilmemiş mi? Diyor Ardahan'ın kapasitesi yokmuş. Ya gelsin bana destek versin, ben yılda 300-400 dönüm yer ekeyim. Ama hiçbir gün benim tarlama gelip de biri gelip kontrole gelmedi. Bir ziraat mühendisi bir şeyi. Batı'da böyle yapılmıyor. Batı'da patates ekilirse, bir bitki ekilirse bütün ziraat mühendisleri ekimden söküme kadar yardımcı olur çiftçiye. Ama burada hayatta ziraat mühendisini koltuktan kaldırıp da bir arazide bir tarla sahibinin yanına gidip yardımcı olmamışlar. Biz nasıl tarım çiftçilik yapacağız? Bunu hükümetimize de sesleniyoruz. Yani buna bir el atsınlar. Kimse yardımcı olan yok. Burada herkes koltukta görevini yapıyor.